Müzakere devam ediyor. Artık son bölümdeyiz. Bu yayına Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Özlem Sezen de katılıyor. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş buldum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, size de iyi akşamlar. Siz gelinceye kadar pek çok konuyu konuştuk. Bunların içerisinde yeni normal var, virüsün, salgının daha doğrusu seyri var. Ama bir konu vardı ki oradan sizi karşılayıp bu konudaki görüşünüzü rica etmek herhalde uygun olacak. Trabzon'daki saldırıyı kastediyorum. Bir sağlık çalışanı vahim bir saldırıya uğradı. Eminim söylemek istediğiniz bir şeyler vardır.
Evet. Biz hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak alkışlara çok mutlu olmuştuk ve bakanımıza çok teşekkür etmiştik. Ardından sağlıkta şiddet yasası için ciddi beklentilerimiz vardı. Federasyon olarak da önerilerde bulunmuştuk. Adalet Bakanlığımıza da bu önerileri iletmiştik ve karşılığında dikkate alınacağı yönünde cevaplar da almıştık. Ve hatta sağlıkta şiddet yasasının çıkması için bir miting de yaptık federasyon olarak. Sonuçta şiddete karşı bu kadar hassasken ve bu dönemde şiddet yasasını beklerken hiç ummadığımız bir şiddet yasası çıktı. Türk Ceza Kanunu dahil olmayan bir yasa. Ve sonuçta uygulamasının da eksik olduğunu dünkü yaşanan olayda bir kere daha gördük.
Ama ağır yaptırımlar getiriyor.
Yaptırımlar getiriyor ama Türk Ceza Kanunu içinde olmadığı için sanırım hakim ve savcılar bunları uygulamakta biraz çekimser kalıyorlar herhalde. Çünkü
herkes hassas gerçi bu konuda. Herkes çok son derece hassas. Yani biz de siz de hepimiz son derece hassasız.
Biz aile hekimleri olarak çok çok hassasız. Çünkü yapılan istatistiklerde en çok şiddete uğrayanlar birinci basamak çalışanları ve acil çalışanları oluyor. Bu fiziksel şiddet boyutu da oldukça yüksek. Biz de bu şekilde olduğunda, özellikle fiziksel şiddet olduğunda tutuklu yargılamanın olmasını ve hükmün açıklanmasının geriye bırakılmamasını özellikle talep ettik. İnşallah hakimlerimiz ve savcılarımız da bu konuda daha hassas olacaklar. Çünkü sağlık çalışanları olmazsa bu dönemde bile şiddet gördüğümüzü düşünün. Abartılı hasta memnuniyeti, sürekli hasta tarafından yaklaşım giderek sağlık çalışanını umutsuzluğa da itiyor. Bu konuda daha hassas olması gerektiğini özellikle hatırlatmak isterim bir kere daha.
Peki, Sayın Özlem Sezen'i epey bir beklettik.
Peki.
Şimdi az önce siz de söylemiştiniz Sayın Sezen, birinci adım, birinci basamaktasınız. Çalışma koşulları bakımından ne vaziyettesiniz?
Biz birinci basamak olarak şu anda sağlıkla ilgili büyük yükler yüklenmiş durumdayız. Özellikle hastanelerin polikliniklerine başvuru sayıları azaldı. Zaten poliklinik randevuları da kısıtlanmaya başlandı. Bu durumda en çok başvurular bize oluyor, birinci basamağı oluyor aile hekimlerine. Aynı zamanda biz zaten rutin işlerimiz olan aşılamalarımızı, gebe izlemlerimizi, bebek izlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bunun yanı sıra da filyasyona destek olarak bu pandemi döneminde özellikle izlemler yapıyoruz. Test yapılan sayıları açıklanıyor. Siz de orada görüyorsunuz oldukça yüksek rakamlar. Onların bir kısmı pozitif çıkıyor, hastanede tedavi görüyor. Bir kısmı pozitif çıkmıyor, evlerine gidiyor, temaslıları araştırılıyor ve biz bu kadar kişinin aramasını aile hekimleri olarak yapıyoruz. Evlerinde izole olanlar, tedavileri bitip eve gidenler, negatif olup kontrolü olanlar ve temaslılar. Bunların takipleri bizlerde. Biz de telefonla arayarak onların takiplerini yapıyoruz. Yanı sıra da az önce hocamız da belirtti, evde kaldığı insanlar stresleri oluyor, sorunları oluyor, merak ettikleri oluyor. Biz halka anlatma konusunda da büyük bir görev üstlendik. Her merak ettiklerini, her sosyal medyadan duyduklarını neredeyse arayarak bize soruyorlar. Bir nevi bir teletıp uygulaması başlıyor. Bunun da bu dönem sonrasında değerlendirilerek hukuki zemininin hazırlanıp hani bir çeşit bulaşıcı hastalıklardan korunma yöntemi gibi, çıkması zorunlu hastaların destek yöntemi gibi kullanılabileceği bir yöntem olarak teletıpın da değerlendirilmesinin zamanı gelmiş belki de. Hani bunca gelişmelerin yanı sıra koronanın bize verdiği bir şey de bu oldu. Biz aile hekimleri olarak oldukça yoğun günler yaşıyoruz açıkçası.
Peki bu yükün hafifletilmesi üzere önlem alındı mı?
Önlem, yani biz rutin olarak devam ediyoruz. Hala performanslarımız devam ediyor. İzlemler için arıyoruz, çağırıyoruz. Aynı zamanda tabii bizim hastalanan meslektaşlarımız da var. Üzücü şekilde 2 tane meslektaşımız COVID tanısı alarak vefat ettiler. Onların mesela hastalanan ve tedavi gören meslektaşlarımız bir süre ayrılıyorlar ve bu dönemde bizim aslında desteğe ihtiyacımız da oluyor. Çünkü biz vekalet sistemiyle çalışıyoruz. Aile hekimliği sistemi farklı bir sistem. Biz izne, yıllık izne bile ayrılırken yerimize bakacak başka birinin vekalet edeceğini bildirerek ayrılıyoruz. Bizim hastalarımıza yan birimdeki meslektaşım bakacaktır diye. Bu korona, Covid-19 döneminde de tanı alan, izolasyona giden meslektaşlarımız var.
Bir taraftan hastalıklarının endişesini yaşarken bir taraftan da ücret kesintisi endişesi yaşıyorlar. Bir şekilde vekalet bulmak için aranıyorlar muhtebetler tarafından. Biz bunun çözümü konusunda Sağlık Bakanlığımızla görüştük. Adımlar atılacağı söylendi. Büyük bir heyecanla bu adımların atılmasını bekliyoruz açıkçası. Desteğe ihtiyacımız oluyor. Yanı sıra kişisel koruyucu ekipman eksiklerimiz oluyor. Bunları da çok uzun süre dile getirdikten sonra dağıtımlar başlandı. Bunların da eksiksiz olarak dağıtılmasını ve düzenli dağıtılmasını talep ediyoruz.
Şimdi o sorun çözülme yolunda mı yoksa devam eden bir sorun mu?
Çözülme yolunda ama eksiklerimiz var. Yani %30-40 hala böyle kişisel koruyucu ekipman eksiklerinin olduğunu söylüyor illerimiz. Biz bu araştırmaları da yapıyoruz federasyon olarak. Maske varsa gözlük var, yok. Gözlük varsa bone yok. Eldivenler eksik. Zaten maske satışları yok. Onun sürekli desteklenmesi çok önemli bakanlığımız tarafından. Devamlılığının geleceğinin bilinmesi de bizi çalışma şartı olarak da motive eder ve rahatlatır.
Tabii aşı çalışmalarının da devam ettiğini söylediniz. Özellikle çocuklarla ilgili anneler çok hassas bu konuda. Daha önce başka bir müzakere programında da bize sorulmuştu.
Evet.
Bu kez bir başka izleyicimiz soruyor. Sosyal medyada özellikle gördükleri haberler üzerine şöyle diyorlar. Aile Sağlık Merkezi'nin koronavirüsle ilgili adı geçiyor sosyal medyada. Büyük panik içindeyim, ne yapmalıyım? Çocuğu belli ki aşı zamanı gelmiş.
Evet. Şimdi aile sağlığı merkezleri gerçekten daha izole ve temiz yerler olarak değerlendirilebilir. Eğer orada tanı almış biri varsa zaten ayrılıyor, tedaviye gidiyor, izolasyona gidiyor ve yerine vekalet eden başka hekimler var. Veya aile sağlığı çalışanlarımız aynı şekilde eğer tanı aldıysa, tedavi aldıysa zaten bir izolasyon dönemi oluyor. Ve bu dönemde de aile sağlığı merkezlerimiz düzenli olarak çok talepler de oldu ve bu değerlendiriliyor. Pek çok ilde ve pek çok yerde dezenfeksiyonları da yapılıyor. Ayrıca zaten kendimiz çalışan personelimize de dezenfeksiyon kurallarının uygulanmasını söyleyip belirli aralıklarla da bunun yapılmasını sağlıyoruz. Kişisel koruyucu ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Bizde herhangi bir şey varsa, asemptomatiksek hastalarımıza herhangi bir bulaş olmaması açısından zaten maskelerimizi takıyoruz. Hastaya müdahale esnasında eldiven takabiliyoruz. El hijyenimize özellikle dikkat ediyoruz. Ve aile sağlığı merkezine gelirken randevu alınmasını özellikle öneriyoruz. Aşılama için de. Çünkü bizim de temasları çok iyi hastalarımızın aile hekimleriyle, aile sağlığı çalışanlarıyla, telefonla konuşarak, randevularını alarak, mümkünse sabahın erken saatinde tek başına anne ve bebek ya da işte refakatçi ve bebek tek kişiyle gelirse, gelirken maskesini takarsa, mümkün olduğunca az eşya ile gelirse Büyük bir hızla işlemleri yapılıyor ve mümkün olduğunca temas olmamasını sağlamaya çalışıyoruz biz. Bu konuda bir endişeleri olmasın. Kendi aile hekimini, kendi aile sağlığı çalışanını arayarak, randevu alarak, bilgi alarak aşılamaya gidebilir.
Peki yine siz gelmeden evvel konuştuğumuz konulardan biri şu aşı karşıtlığı meselesi. Bazı kişiler koronavirüs salgınıyla birlikte aşı konusundan endişe eder hale geldi. Siz aşı karşıtlığı ve karşıtları için ne düşünüyorsunuz?
Biz aile hekimleri olarak koruyucu hekimliğin en önemli konularından biri olan aşılamanın sahiplenicisiyiz. Hem bebek çocuklarımızı, hem gebelerimizi, hem yetişkinlerimizi, hem yaşlılarımızı aşılıyoruz. Hatta yetişkin aşılamanın en büyük sahiplenicisi yine aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları. Bu COVID-19 salgını ile beraber aşılamanın yeniden konuşuluyor olması bizim için sevindirici. Çünkü ülkemizde çok az sayıda olsa da giderek artan bir aşı kararsızlığı vardı. Yani bizim hastalarımızda da işte aşı yaptırmasam mı, gebeyken aşı yaptırmasam mı, bebek doğdu aşımı yaptırmayacağım gibi söylemler olmaya başlamıştı. Şimdi bu aşılamanın önemi tekrar anlatıldıktan sonra özellikle yetişkin grupta 65 yaş üstünde hadi aşını yapalım dediğimizde bir sorayım, düşüneyim diyen kişiler artık aşılamalara gelelim mi diyorlar. Şimdi gelmesinler tabii ki. Biraz daha düzene girdikten sonra biraz daha yeni normale diyelim, artık bu kavram çıktı. Alışmaya başladıktan sonra biz zaten bunu düzenleriz ve hiçbir yaş grubunda aşılamanın ihmal edilmemesi gerektiğini bir kere daha gördük. Bu koronanın, Covid'in bize yeniden kazandırdığı iki şeyden birisi hijyen kuralları, gerçekten ne kadar önemli, el yıkama ne kadar önemli ve aşı. İkisi de aslında korunma yöntemi olarak pek çok bulaşıcı hastalıktan en ucuz ve en pratik, en uygulanabilir yöntemler. Bunları bir kere daha bizim için konuşmak için fırsat oldu. Bir kere daha hatırlatmak için fırsat oldu ve ne kadar değerli ve önemli olduklarını da gördüler vatandaşlarımız. Bu açıdan da bir kazanımdır diyelim.
Sayın Sezen.
Ben şurada bir noktaya da değinmek isterim.
Lütfen.
Covid-19 tanısı alan meslektaşlarımız var. Ancak burada meslek hastalığı bildirimiyle ilgili bir özenin gösterilmesi ve Sağlık Bakanlığımızın bunu desteklemesini talep ediyoruz.
Oradaki eksik nedir? Daha iyi anlayabilmek için soruyorum.
Şimdi tanılarla ilgili bir sıkıntı oluyor sanırım. Test yapılıp tam pozitif çıkmasa bile BT bulgularından ya da klinik bulgularıyla COVID-19 tedavisi gören meslektaşlarımız var. Ve bu tedaviyi görürken de vefat eden meslektaşlarımız var ne yazık ki. Tabii burada meslek hastalığının tanısının doğru konması ve ona göre hukuki kazanımlar ve taleplerin yapılması açısından bu tanıların girilmesi çok önemli. Yani test pozitif olmasa bile COVID-19 tedavisi alırken sadece viral pnömoni tanısının yanına COVID-19 şüpheli tanı kodları tanımlanmış Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Bunların bildirimlerde eklenmesi, ölüm bildiriminde de bir olası vaka olarak da bu bildirimin yapılması meslek hastalığı açısından çok önemli. Vefat eden meslektaşımızın kalan çoluk çocuklarına ve yakınlarına tazminat açısından da önemsiyoruz bunu. Hukuki olarak Sağlık Bakanlığımızın bu konuya daha özen göstereceğine inanıyorum. Ayrıca sağlıkta şiddet yasası evet çıkarıldı ancak uygulanmasında eksikler var ve yasanın Türk Ceza Kanunu'na konmaması uygulama eksiklerinin en büyük sebeplerinden biri olarak görüyoruz. Burada biraz daha hassasiyet çok önemli.
Peki.
Herkese düşen görevler var. Sadece sağlık çalışanından değil, sağlık için başvuran kişilerin de sorumlulukları ve görevleri var. Sadece hasta memnuniyeti üzerinden buna bakmak sağlıklı geleceğin sağlanması açısından da doğru değil.
Peki.
Çünkü hekimlerin ve sağlık çalışanlarının müdahalelerde çekingen davranmalarına da neden oluyor. Bunu da buradan hatırlatmak istiyorum.
Peki.
Hocalarımıza ve size çok teşekkür ediyorum.
Peki.